Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugün Yusuf Suresi 38. ayet ve 40. ayete kadar inşallah tecvid tahlillerini, uygulamalarını göreceğiz. Diyelim ki mülakata girdik. Bize Kur'an-ı Kerim'den bir yer açın dediler veyahut da önümüzde açık bulunan yer Yusuf Suresinin 38. ayeti kerimesiydi. Tabii ki öncelikle güzel bir Euzu Besmele çekmemiz gerekiyor. Akabinde Kur'an-ı Kerim'i düzgün bir şekilde yavaş yavaş her harfin hakkını vererek tecvid kurallarını uygulayarak okumamız, mahreçlerle birlikte okumamız gerekiyor. Tabii ki genelde tecvidi yapılmayan yerleri sorarlar. Burada ne vardı? Niye yapmadın gibisinden sorarlar. Ama çok iyi bilinen yerleri sormazlar. Senin uyguladığın yerleri pek sormazlar. Ama tabii ki yine biz bilmemiz gerekiyor. Okumamızı düzeltmek adına hem bilmemiz hem de sorulan sorulara cevap vermemiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Yusuf Suresi 38. ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Vette derken T'nin üzerindeki şedde idgam misleyn bila gunne olduğunu bize gösteriyor. Hemen geçiyoruz. Akabinde millete kelimesinde yine idgam misleyn bila gunne kuralı söz konusu. E, B, I kelimesinde 3 tane kural söz konusu. Birincisi meddi tabi kuralı var burada. Mukadder bir elif var burada aynı zamanda biliyoruz zaten. Meddi tabi diyoruz. Akabinde gelen B harfini çeken harfi met var. Ve harfi metten hemen sonra gelen bir kırık hemze var. Kırık hemze ne demekti? Tek kelimede olduğu için kırık hemze geliyordu genelde. Biz buna meddi muttasıl kural diyorduk. Meddi muttasılın uzatılması vacip hükmündeydi. 4 elif miktarıydı. Bunları bilmemiz gerekiyor. Evet, devam ediyoruz. Bakıyoruz yine burada bir Y var. Uzatan harfi met var. Akabinde de hemze var. Bakıyoruz hemzeyi de görüyoruz. İkisi de ayrı ayrı kelimede. Burada da ikinci bir met, yani meddi munfasıl kuralı var. Yani şurada meddi muttasıl, bu ikinci kelimeye geçtiğimizde meddi munfasıl kuralı var. Meddi munfasıl içinde uzatılması caizdir diyoruz. 4 elif miktarı olduğunu söylüyoruz. İbra derken ra'nın hükmü kalın. Aynı zamanda meddi tabi kuralı var. Hime derken meddi tabi kuralı burada karşımıza çıkıyor. Ve İshaka kelimesinde ha'da meddi tabi kuralı var. Ve Ya'kube kelimesine baktığımızda eğer ve Ya'kub diye durur isek Burada medde arız kuralını oluşturmamız gerekecek. Harf metten sonra, medde tabiden sonra bir sükûnu arız getiriyoruz. Bir cezim atıyoruz. O zaman buraya medde arız kuralını oluşturuyoruz. Medde arız kuralını oluşturup bakıyoruz harekesi 3 vecih caiz olduğunu gösteren üstün harekesiyle karşı karşıyayız. Yani tul, tavasut, kasır demek. Bu da aynı zamanda 3 vecih caiz olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda ve Ya'kub derken B'de de kalkale yapıyoruz. M'ye geldiğimizde harfi met, yani met tabi kuralı var. K'de met tabi kuralı var. Lene derken meddi tabi kuralı var. Akabinde bakıyoruz ki hemze var. Bu ne demek? Harfi metten sonra hemze geldiğinde ikisi de ayrı ayrı kelimede olduğu için meddi munfasıl olduğunu söyleyelim. Nun sakinden sonra nun gelmiş. Nun sakinden sonra nun geldiğinde yemnu harflerinden birine uğramış. Ye, mim, nun, yani nun harfi burada karşımızda. Bu da idgam ma'al gunne karşımıza çıkıyor. Nüşrike derken ra'nın hükmü esre olduğu için ince okunuyor. Billahi kelimesinde 3 tane kural var. Hemen söylüyoruz. Lafzatullah'ta 3 kural vardı. Birincisi lafzatullah teşdit bila gunne. İkincisi lafzatullah'ın lamının uzatılması gerekiyor. Yani meddi tabi kuralı. Üçüncüsü de burada öncesine bakacağız. Lamın ince mi kalın mı okunduğunu görmek için öncesine bakıyoruz. Esra olduğu için lamın hükmü incedir, okunuş incedir diyoruz. Min kelimesinde nundan sonra ş harfi gelmiş. Burada bir ihfa oluşmuş. Aynı zamanda y sükunlu, sakin, öncesi üstün harfi lin oluşmuş. Akabinde t durağı olduğu için, durduğumuz için ne yapıyoruz? Biz buraya bir sükunu arız getiriyoruz. Ve burada biz ne oluşturacağız? Meddi lin kuralı oluşturacağız. Min şey şeklinde okuyacağız. Evet, geçmiş olsaydık meddi lin kuralı ortadan kalkmış olacaktı. Bu sefer tenvinden sonra Z harfi geldiğinde ne yapmamız gerekecekti? Burada bir ihva kuralını oluşturmamız gerekecekti. Ama T durağı ne demiştik? Duraklar bahsinde söylemiştik. T durağı durulması gereken duraklardan bir tanesi. Yani bu ne demek? Mutlak vakıf olarak karşımıza çıkmış. Durmanın uygun olduğunu biliyoruz. Zalike'de meddi tabi kuralı var. Min fadli derken nun sakinden sonra F'ye gelmiş. Bu da ihva harflerinden bir tanesi. İhva kuralıyla karşı karşıyayız. Fadlillahi derken lafzatullah'ta 3 kural var. Birincisi meddi tabi, ikincisi teşdit bila gunne, üçüncüsü de lamın ince mi kalın mı okunacağını gösteren bir önceki harfin harekesi esre olduğu için lamın ince okunduğunu söylüyoruz. 3 kural bu şekilde.
Aleyna derken burada bir meddi tabi kuralı var. Ve ale derken meddi tabi kuralı var. Fakat elif lam gelmiş. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Şedde veyahut da cezimle karşı karşıya geldiğinde elif lam olsa da olmasa da, elif lam olursa da geçerlidir. Olmasa da geçerlidir. Biz bu meddi tabi kuralını iptal ediyoruz. Ne diyeceğiz o zaman? Ennasi kelimesi lam-ı tarifin idgamı, yani ennasi eşşemsu gibi şeddeli olduğu için idgam-ı şemsiye de diyebiliriz. Lam-ı tarifin idgamı da diyebiliriz bu kelimeye. Aynı zamanda burada ne'yi uzatan bir harfi met var. Bunu da met tabi olarak söyleyelim. Ve la derken yine bir mukadder bir elif var burada. Bu ne demek? Bu da met tabi kuralını oluşturuyor. Velakinne kelimesinde burada teşdit ma'al gunne diyeceğiz. Çünkü yine bu da kelimenin aslında olan bir teşdit, yani şedde. Ekthera kelimesinde ra'nın hükmü kalın. Ennâsi kelimesinde yine ne diyeceğiz? Lam-ı tarifin idgamı, yani idgamı şemsiye. Ennâsi derken yine burada aynı zamanda meddi tabi kuralı karşımıza çıkıyor. La derken meddi tabi, yeşkurun derken ra'nın hükmü kalın. Aynı zamanda ayet sonu biz buraya bir sükun arız attık ve buraya ne dedik? Meddi arız kuralını oluşturduk. Harfi metten sonra sükun arız geldiğinde meddi arız oluşuyor idi. Peki harekesi üstün, üstün için kaç vecih caiz? 3 vecih caiz. Tul, tavasut, kasır olarak söyleyelim. Diğer ayete geçiyoruz. Y derken meddi tabi kuralı var. Sa derken yine meddi tabi. Hibeyis sicni kelimesinde burada elif lam takısı var. Elif lam-ı tarif olarak söyleyeceğiz. Lam-ı tarifin idgamı, çünkü eşşemsu gibi karşımıza gelmiş, yani şeddeli. Aynı zamanda lam-ı tarifin idgamı diyebildiğimiz gibi idgam-ı şemsi de diyebiliyoruz. Sicni derken de kalkale cim kutbu cedin harflerinden bir tane cim var. Bu da kalkale hükmünü gösteriyor bize. E'er derken ra'nın hükmü kendisi hareketsiz. Öncesine baktık. Öncesi de üstün, ra kalın. Bebun derken B'yi çeken bir meddi tabi kural var. Bün mü ile başlıyor. Yani tenvinden sonra bir mim gelmiş. Yemnu harflerinden bir tanesi idgam ma'al gunne diyeceğiz. Müteferrikune derken ra'da teşdit bila gunne olduğunu teşdit pardon yanlış söyledim. İdgam misleyn bila gunne olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda da ra'nın hükmünün ince olduğunu söyleyelim. Kafı uzatan bir vav var. Med tabi kuralı var burada da. Hayrun derken ye cezimli öncesi üstün olursa burada bir harfilin var. Fakat hayır diye durur isek nefesimiz yetmediği zaman o zaman biz buraya bir meddilin kuralı oluşturmamız gerekecek. Yani hayır şeklinde. Peki Eğer zaten bu meddillin harflerinden bir tanesi olduğu için ra'dan önce o zaman ra'yı biz bunu ince okuyacağız. Fakat biz burada durmadık, devam ettik. O zaman burada ne var? Sadece tenvinden sonra elif gelmiş. Burada bir izhar kuralı karşımıza çıkıyor. Burada da ra'nın da hükmü kalın olacak okuyup geçtiğimiz zaman. Emillahu derken lafzatullah'ta 3 kural olduğunu söyleyelim. Birincisi teşdit bila gunne, ikincisi meddi tabi, üçüncüsü lamın kalın veya ince okunmasını gösteren önceki harfin harekesine baktığımızda esre, bu da lamın ince okunduğunu gösteriyor. Emillahu diyerek. Evet, el lam-ı tarif olarak başladı vahid kelimesi. Lam-ı tarifin izharı yani el kameru gibi geldiği için biz buraya izhar-ı kameriye diyoruz aynı zamanda. Lam-ı tarifin izharı da diyebiliriz. El vahidu kelimesinde va'yı uzatan bir elif var. Meddi tabi kuralı var. El kahharu kelimesinde yine el lafzı var. Yani lam-ı tarif var. Yine lam-ı tarif el kameru gibi geldiği için lam-ı tarifin izharı diyeceğiz. Şedde olduğunda idgam diyeceğiz. Cezm olduğunda izhar diyeceğiz. El kahharu kelimesinde H'de bir şedde var. Bu da idgam misleyn bila gunne olduğunu gösteriyor. Ayet sonu olduğu için duruyoruz. Durduğumuz için de buradaki meddi tabiden sonra bir sükûn arız getirir isek burada bir meddi arız kuralı oluşacak. Bakıyoruz ötre son hareke. Bu da 7 vecih caiz olduğunu gösteriyor. Hemen söyleyelim. Tul, tavassut, kasır bunlar okuma şekilleri. Yani 4 elif miktarı tul, 2, 3 tavassut, 1 elif miktarı da kasır. Bunun haricinde tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasır ile işmam, bir de revm olduğunu söyleyelim. İşmamın da dudakların önde harekenin gösterilmesi olarak açıklayalım inşallah. Devam ediyoruz. M'de meddi tabi kuralı var. Te'budûne kelimesinde meddi tabi kuralı var. Min derken nunu sakinden sonra D harfi gelmiş. İhva kuralı söz konusu. Vav'da meddi tabi kuralı söz konusu. Evet. Nihi derken hu zamiri bu aynı zamanda hu zamirinin öncesi harekeli ise hu zamirini uzatıyoruz. Eğer harekeli değilse o zaman hu zamirini uzatmayacağız. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Peki uzatır isek akabinde de meddi tabi olduğu için akabinde de bir hemze geldi. Meddi tabiden sonra bir hemze geldi. Harfi metten sonra bir hemze geldi. Bu ne demek? İkisi de ayrı ayrı kelimede olduğu için buraya biz meddi munfasıl kuralı olduğunu söyleyeceğiz. İlla kelimesinde teşdit bila gunne olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda lamı uzatan bir elif var burada. Elif'ten sonra yani harfi metten sonra bir hemze daha gelmiş. İkisi de ayrı ayrı kelimede. Bu da yine meddi munfasıl kuralı oluştuğunu söylememizi gerektiriyor. Esmaen derken bakıyoruz m'yi uzatan, mim'i uzatan bir elif var. Akabinde de kırık hemze var. Bu da tek kelimede olduğu için biz buraya meddi muttasıl kuralını söyleyelim.
Evet, devam ediyoruz. Bakıyoruz tenvin var. En harfinin üstünde tenvin var. Tenvin akabinde sinle başlamış diğer kelime. Tenvinden sonra gelen sin bize ihva kuralı oluşturduğunu söyler. Semmeytumuhu derken mimin üzerine teşdit var. Yani şedde var. Teşdit demeyelim. Bu aynı zamanda şedde demek semmeytumuhu mimin idgam misleyn ma'al gunne olduğunu gösteriyor bize. Yine semmeytumu derken vav'ın met tabi olduğunu, h'yi uzatan elifin ve akabinde gelen sebebi metten hemze olduğu, ikisi de ayrı ayrı kelimede olduğu için buraya biz meddi munfasıl diyoruz. Nun sakinden sonra T gelmiş. Bu da yine karşımıza bir ihva kuralı olduğunu gösteriyor. Entüm şeklinde. Mim cezimli akabinde vav harfi gelmiş. Mimin 3 kuralı vardı. Hemen söyleyeceğiz. Mimin mime uğraması idgam misleyn ma'al gunne. Mimin b'ye uğraması dudak ihvası dediğimiz kural. Üçüncüsü de mimin diğerlerine uğraması. Bu da mimin izhar olarak karşımıza çıkıyor. E derken burada bir met tabi kuralı var. B'yi uzatan elif harfi met akabinde gelen bir vav var. Pardon vav diyorum. Üstünde bir kırık hemze var. Tek kelimede olduğu için burada meddi muttasıl kuralını söyleyelim. Bakalım burada normalde vav olduğu için uzatmamız gerekiyordu. Fakat altında yazan kasır, uzatma, kısalt manasına geliyor. E, B, ukum diyerek hemzeyi uzatmadan geçiyoruz. Yine mim cezimli akabinde mim gelmiş. Az önce söylemiştik. İdgam misleyn ma'al gunne kuralı var. Yine mimi uzatan elif var. Yani harfi met, harfi metin akabinde diğer kelimeden hemzeyle başlıyor. Bu da meddi munfasıl kuralını oluşturduğunu söyleyelim. Enzele kelimesine geldiğimizde nun sakinden sonra Z harfi gelmiş. İhva harflerinden bir tanesi. Allahu kelimesinde 3 kural var. Lafzatullah'ta 3 kural var. Tekrar ediyoruz. Birincisi meddi tabi kuralı. İkincisi teşdit bila gunne kuralı. Üçüncüsü de lafzatullah'ın lamının ince mi kalın mı okunacağını söyleyeceğiz. O da öncesine baktığımızda üstün ve ötre ise burada üstün var zaten. Lafzatullah'ın lamı kalın okunacak. Bir he derken burada bir meddi tabi kuralı söz konusu. Min derken nunu sakinden sonra sin harfi gelmiş. Bu da ihva kuralını söylüyor. Min sül, min sül şeklinde bir ihva yapıyoruz. Sultan derken de med tabiden sonra durak olduğu için biz ne yapıyoruz? Harfi metten sonra bir sükun arız getiriyoruz. Burada biz ne yapacağız? Bir medde arız kuralı oluşturacağız. Harekesine baktık. Medde arızın kaç vecih olduğunu söylememiz gerekiyor. Esre, bu da 4 vecih olduğunu bize gösteriyor. Ne demek? Tul, tavassut, kasır bir de rev kuralları geçerlidir.
Hemen devam edelim. İnil hukmu kelimesinde biz burada t'da durmadık, devam ettik diyelim. Burada ne olur onu da söyleyelim. Burada durmaz isek tenvinden sonra elif gelmiş, hemze gelmiş. Bu da bize Allahu hayyun, halikun, adlun, ganiyyun, hadiyen kelimelerinin baş harfleri olan izhar harflerini söyleyecek. Yani izhar kuralı olduğunu söylüyoruz. El hukmu kelimesine geldiğimizde lam-ı tarifin izharı, yani aynı zamanda el kameru kelimesi gibi düşünelim bunu cezimli. Burada izhar söz konusu. İzhar kameriye de diyebiliriz. Lam-ı tarifin izharı da diyebiliriz. İlla kelimesinde teşdit bila gunne, aynı zamanda lam uzatan bir elif var. Burada da meddi tabi kuralı var. Lillahi kelimesine baktığımızda 3 kural karşılayacak bizi. Birincisi teşdit bila gunne, bunu unutmuyoruz. İkincisi lamın ince mi kalın mı okunduğunu, önce onu söyleyelim. Lamın ince mi kalın mı okunduğunu gösteren harf öncesi esre olduğu için ne diyeceğiz? Lam ince okunacak. Diğer kural da t durağıyla karşılaştık. Normalde meddi tabi diyecektik ama t durağıyla karşılaştık. Buradaki bir harekeyi iptal ederek arız sükun atıyoruz. Ve bu da harfi metten sonra sükun arız geldiği için meddi arız kuralını oluşturacak. Hi esre olduğu için aynı zamanda meddi arızın kaç vecih olduğunu söyleyeceğiz. 4 vecih olduğunu söyleyelim. Evet, emera kelimesinde ra'nın hükmü kalın üstün olduğu için. Elle kelimesinde lam-ı tarif diyorum. Teşdit bila gunne olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda meddi tabi kuralı var. Te'budu kelimesine baktığımızda vav meddi tabi kuralını oluşturacak. Harf-i metten sonra bir hemze geldiği için sebebi metten ne diyeceğiz biz burada? Meddi munfasıl diyeceğiz. Bu kural aynı zamanda kırmızı görüyoruz. Kırmızıyla gördüğümüz çizginin altında 3 kural karşılayabilir bizi. Birincisi meddi munfasıl, ikincisi meddi muttasıl, üçüncüsü meddi lazım olarak karşımıza çıkar. Burada bakıyoruz meddi munfasıl ayrı ayrı kelimede oldukları için. İlla kelimesine baktığımızda teşdit bila gunne, aynı zamanda bir elif var lamı çeken ve akabinde diğer kelimeye bakıyoruz. Diğer kelimede de bir hemze karşılıyor bizi. Harf-i metten sonra hemze geldiğinde, sebeb metten hemze geldiğinde biz buraya meddi munfasıl kuralı olduğunu söyleyelim. Evet, meddi munfasılın uzatılması caizdir. Bunu da ayrıyeten belirtelim. 4 elif miktarı olduğunu söyleyelim. İyyahu kelimesine baktığımızda İyyahu teşdit bila gunne olduğunu söyleyelim. Aynı zamanda y'yi uzatan bir elif var.
Akabinde de T durağı gelmiş. Biz buraya cezim attık. İyye diye durduğumuzda medde arız kuralını oluşturacağız. Yani harfi metten sonra sükûn arızı biz getirdik. Unutmayalım. Sükûn arız orada olmaz. Biz kendimiz nefesimiz yetmez. Durak olur. Ayet sonları olur. Orada durmak niyetiyle yaptığımız cezim bize medde arız kuralını oluşturur. Ötreyle bitmiş. O zaman 7 vecih caizdir. Tul, tavassut, kasır. Tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasır ile işmam. Bir de revm olduğunu söyleyelim. Eğer T durağında durmasaydık o zaman iki kural söyleyecektik. Birincisi medde tabi kuralını söyleyecektik. İkincisi hu zamirinin uzatılıp uzatılmaması kuralını söyleyecektik. Bakıyoruz öncesinde uzatma varsa veya cezim varsa hu zamiri uzatılmaz olarak söyleyecektik. Ama durduğumuz için bu iki kural iptal oldu. Yerine medde arız kuralını söylemiş olduk. Zalike derken medde tabi kuralı var. Eddinu kelimesi şeddeli bakıyoruz. Elif lam gelmiş. Lam-ı tarifin idgamı veyahut da idgam-ı şemsiye diyebiliriz. Eddinu derken di kelimesini uzatan bir medde tabi de var burada. El kayyimu, el kayyimu kelimesine baktığımızda el kamer gibi geldiği için bir izhar söz konusu. Lam-ı tarif var aynı zamanda. Lam-ı tarifin izharı diyeceğiz veya izhar kameriye diyeceğiz. Kayyimu derken y'de şedde var. İdgam misleyn bila gunne olduğunu söyleyelim. Ve la lam, lam uzatan ve la derken medde tabi var. Kinne kelimesinde teşdit ma'al gunne olduğunu söyleyelim. Ekfera kelimesinde ra'nın hükmü kalın. Ennâsi kelimesine baktığımızda elif lam gelmiş. Elif lamla geldik. Geldikten sonra en eşşemsu gibi geldiği için, yani şeddeli geldiği için burada bir idgam söz konusu. Yani idgam şemsiye de diyebiliriz biz buna. Lam tarifin idgamı da diyebiliyoruz. Neyi uzatan bir meddi tabi kuralı var. L'ye geliyoruz. Meddi tabi ya'lemun derken ayet sonu olduğu için ne yapıyoruz? Nunu, buraya biz nunun üzerine bir sükûn arız getiriyoruz. Harfi metten sonra sükûn arız geldiği için burada bir meddi arız söz konusu. Peki harekesi üstün kaç vecih caiz? 3 vecih caiz. Tul, tavassut, kasır olarak söyleyelim. Zaten şu an için 2, 4, 6, 7, 8 satır yaptık. Bu çok bile. Ben yani en fazla ben tahminime göre 3 veya 4 satır okutulacağını düşünüyorum. Ama şurada emme kelimesi var. Bunu da söyleyelim. Bitirelim inşallah. Emme kelimesi de yine teşdit ma'al gunne olduğunu söyleyelim. Bu da bir edat olduğu için teşdit ma'al gunne kelimenin aslında var. Bu şekilde söylüyoruz. Ve inşallah şimdi okuyup bitireceğiz inşallah dersimizi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟ ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sadakallahul azim. Evet, Yusuf Suresi 38 ve 40. Ayetleri okumuş olduk. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.